Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, Piranha'nın bir e, U S B çoklayıcısını incelemek istiyorum. Daha doğrusu kutu açılışını yapmak istiyorum. Bilgisayar başında denemeyeceğim çünkü. Bunun zaten bilgisayar başında çok fazla denenecek bir şey yok. Takıp kullanacaksınız. Sadece böyle ürünün görünüşü, şekli, düğmeleri vesaire, U S B'leri nasıl ona bakacağız hızlıca. Ben bunu elli T L'ye aldım. A yüz bir'den Piranha marka. U S B Smart Hub diye söylüyor zaten. iki sıfır. Buradaki mavilikler sizi aldatmasın. üç sıfır özelliği yok. Yani iki sıfırlık bir ürün. On off switch diye belirtmiş zaten, ledleri yanıyor diye ışıklı aç kapı anahtarlar. Ee, onun haricinde yüksek hızlı high speed iki nokta sıfır high speed değil ama neyse. dört tane U S B'si mevcut demiş. P C ve Mac uyumlu, yani Windows ve, e, Mac uyumlu diye belirtmiş. Onun haricinde şu şekilde bir görseli var. Altında üstünde başka bir şey yok. Şu üstten açacağım. Ya da buradan açamazsak şuradan açalım. Hatırlıyorsanız daha önce kanalda buna benzer bir çoklayıcı zaten, e, incelemiştik. Bu da ikinci oluyor galiba. Yine denk gelirse böyle, e, birkaç tane daha alıp inceleriz. Karşılaştırmasını yaparız. Şu şekilde, e, sıfır konumunda kapalı oluyor. Bir konumunda açık oluyor. Şu an hepsi açık. U S B'leri böyle maviye boyamışlar. Belki görünüm amaçlı olsun, görünüşünü etki etsin diye yapmışlardır. Bilmiyorum ama üç sıfır değil. üç sıfırlar genelde mavi oluyor. Hatta açık mavi oluyor. Bunu biraz koyu mavi yapmışlar. Şu şekilde, e, otuz üç doksan iki kodlu bir ürün. Şöyle kablosunu açacağım. Kablonun uzunluğuna bir bakalım. Şöyle bir uzunluğu var. Ha, iş görür mü? İş görür. Çünkü kablo uzunluğuyla çok aşırı bir işimiz yok. Bizim işimiz çoklaması, e, yeterli. Burasında bir ışığı var muhtemelen. E, buradan yine bir güç girişi bırakmışlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama biz U S B'den güç alacağımız için, e, buradan ayrıyeten güç girişine vesaire ihtiyacımız yok. Burada bir tane yanımda powerbank özellikli bir kulaklığımı getirdim. Bunda çalışmazsa diğer powerbanklerden deneyeceğim. Şöyle öncelikle bakalım. Gördüğünüz gibi ışıkları hemen yandı. Bunu kapattım. Gördüğünüz gibi sönük. Şu aradan şunu da kapatayım. Bu da gitti.
Şöyle şu ışığımı kapattığımda daha fazla belli olur diye düşünüyorum. Şu aradan kapatayım. Şu şekilde ürün. Şu an hepsi açık. Bir tane telefon getirdim. Ee, şöyle U S B'sine takacağım. Bir tanesinin telefonumu <clears throat> şarj ediyor mu? Ee, ona bakacağım. Gördüğünüz gibi şarj işlemi başladı. Bu taktığım kısmın düğmesini kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi şarj gitti. Şu an ürünüm şarj olmuyor. Tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi ürünün şarjı tekrardan geldi. Bu şekilde çıkartalım. Ürün normal klasik bir çoklayıcı. Sadece, e, farklı olarak, e, ışıkları ve düğmeleri mevcut. İstediğinizi açıp istediğinizi kapatabiliyorsunuz. Ürün üzerinde takılı olabilir. Ancak o ürünü çalıştırmak istemiyorsanız veya aktif kalmasını engellemek istiyorsanız düğmesinden kapatabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. Yani U S B taktığınızda, e, tüm, e, U S B'lere güç gittiği için, e, diğer böyle düğmeli olmayanlarda, butonu olmayanlarda açma kapatma yapamıyordunuz. Hepsinin açık olması gerekiyordu. E, bu şekilde de, e, böyle buton koymaları da iyi olmuş. Düğmeli yapmaları. Her neyse, e, bu ne zaman gelmiş bilmiyorum. Birkaç gün olmuş olabilir. E, söylediğim gibi elli T L'ye aldım A yüz bir'den. Böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa bu fiyata düşünebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalımıza destek olmak isterseniz videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.